Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şaşırmadığınız yer yine Luna Park'tayız biliyorsunuz. Luna Park geldi geleli full Luna Park atlıyorum. M dört ile Kar doksan sekiz, fakat yanlış özelliği seçmişim abi, yeni gördüm. Şu ana lobideyken bir dakika. Abi burayı yine temizleyeceğiz, klasik. Gelenler olmuş. Gördüm seni. Daha var mı? Var abi tabi. Olmazsa olmaz. U M P bulmuş, bu killeri almadan benim almam lazım. Eyvah, bu da özellik açtı. Şu an var ya direkt yerim gözüküyor. Ya keşke unutmasaydım o özelliği. Lan kaçma. Mermi bitti eyvah. Kar doksan sekize kaldık. Vallahi buradan çıkarsam vuramıyorum. Adam hareket etmiyor, hala vuramıyorum. Aşağıdasın. Hayda. Mermiler gitmiyor. Şunu çalalım. Bir tane daha. Yok, adam kaçtı. Vallahi acil beş elli altı çok çabuk lazım bana, yoksa ben Kar doksan sekize pek yaşamam. Bir tane daha ye. La oğlum mermiler gitmiyor. Heh tamam. Buna da mermi işlemiyor ne hikmetse. A K M. Bot sanki, buradan bir bot sıkıyor da. Gördüm. Gel sen de. Yavaştan killleri çekmeye başlayalım. Baygınlar bayağı var çünkü bu tarafta. Çok fazla atlayan olmamış tabi. Yani normalde daha kalabalık oluyor ama alabildiğim kadar kill'i alayım. Ondan sonra gideriz bir yerlere. Birisi daha gelmiş. Hoş geldin. Bot sıkıyordu buna. Aşağıdan bir deniyordu çünkü. Bak buranın arkasında. Evet abi, bu sefer fazla kişi gelmemiş ki. Artık buradan gitme vakti geldi. O değil de gitmişim yanlışlıkla, o özelliği seçmeyi unuttum. Artık bu özellikle ne yapabilirsem yapmaya çalışacağım. Pochinki'ye geldim, ayak sesleri var tabi, olmazsa olmaz. Çatıdan oynamak çok daha etkili. Bak bunun gibi. Adam ışınlandı yalnız. Oğlum sakin ol. Red Zone'da düşmez inşallah. Evet, yerimizi görüyorlar. Şu an var ya apaça. Oo. Tüm Pochinki bana oynayacak gibi. İki takım olması lazım. Şu bombayı tut. Oo. Aldım birini bombaya. O arkadaki baygın ne oldu ki? Deniyor. Bomba falan da geliyor. Tamamdır. Red zone, hayır, sakın düşme. Tamam, çaktırmadan temizleyelim şöyle. Uzakta bir var. Ya şu özelliği yine açtılar.
Bu ne yapıyor yukarıda? Kardeşim in, oralar tehlikeli. Üstümde üç kişi var. Oğlum ne oldu Pochinki? Savaş alanına döndü şu an. Timuçin'i de aldım. Hala üsteler bunlar. Ya özelliğim olacak var ya. Şu an çok ihtiyacım vardı. Ya bu ne işe yarıyor? Abi bu da böyle kamuflaj. Biri gelmiş. Bot bu. Uy, iyi vurdu. Fark ettiyseniz Pochinki bir anda böyle hareketlendi. Gördüm. O iki kişisiniz, çok güzel. Şu bombayı alın bakalım. on dokuz kill var ya, Pochinki harika. Bak Luna Park'a bu kadar insan gelmemiş. Bir de Red Zone ayrı mesele. Bir türlü salmadı beni. Al sniper deniyorlar. Abi sprey atamıyorum ben ya. Heh, bayıl şöyle. Evet, iki kişiler. Ya da daha fazla ama arkadaşı var, onu biliyorum. Şu an ne yapabiliriz? Geçti o ya. Uzaktan da sıkıyorlar. Yemin ediyorum on defa söyledim de şu özellik çok lazımdı şu an. Hadi bakayım. Yalnız bir kill geldi. Arkadaşı yok muydu bunun? Evet, iki kişilermiş. Lan diğerine ne oldu? Oyun bug'a mı girdi? Vurmuş olmam lazımdı ama başkası baydı büyük ihtimalle. Neyse oyun alanına gideceğim. Umarım pusan yoktur. Ya adam oradaymış. Hata yaptım. Şu arabaya geleceğim diye ölüyordum bak. Gördüm. Ney? Ya hayır ya. Of, çok güzel maçtı. Evet, devam ediyoruz. Yine Luna Park'tayız. Kar doksan sekiz ne başlangıçta. Hiç kullanamıyorum şu Kar doksan sekizi. Aldım. Bu sefer kalabalık galiba. Evet evet kalabalık. Seslere bak. Seni de baydım. O killeri çalmayın ne olur. Bu arada bu sefer merak etmeyin, özelliği unutmadım. Daha demin unuttuğum için kötü anlar yaşadık. Güzel, bunları hallettik. Sizde var mı bir silah? Bakalım. İşaret fişeği S K S. Lan yanlış şeye bastım abi ya. Şu emülatörde var ya, loot yapmak çok zor. Sen ne yapıyorsun Ahmet? <laughs> Luna Park'a girmeyince adamlar direkt tekneyle baskın yaptı. S K S'yi alalım. Harbi diyorum emülatörde zor ya şu loot sistemi.
E bayıl artık. O kadar vurduk ama. O baygın değil mi? Onu çalarız. Bedavadan iki kill. Bak hala şu şeye basıyor. Yükselte basıyor F'ye basınca. Oo harbi diyorum, bedava killleri alıyoruz buradan. Bot galiba. Güzel, botun kill'i geldi. Luna Park'ta şans eseri hayatta kalmış olabilirim. Yine klasik rokete binelim. Buradan direkt Pochinki'ye uçabilirsek Pochinki'ye uçacağım. Evet, Pochinki alanda. Her zaman buradan çıkarsanız bence Pochinki'ye gidin. Çünkü bayağı bir adam vurabiliyorsunuz o şekilde. Buradan o tarafa yetişiriz inşallah. Yollayalım fişe. Hadi bir Groza A V M. A U G M K. Yani ama sıkıntı şu, tutamak yok A U G'da. Onu nasıl kullanacağız? Rozo'ya gelmişsiniz demek. Tamam, sakin. Adamlar sinirlendi. Alt tarafı bir arabayla geçtik yanınızdan. Geliyorum. Bu bir. Bu iki. Bomba falan geliyor. Kaç. Adamlar iyice sinirlendi. Bunlar dörtlü galiba. Bu kadar. Şimdi mis gibi loot'umuzu yapacağız. Benim çanta da yokmuş ha. Yeni aldık çantayı. Önden bir fişek dumanı çıkıyor. Ya büyük ihtimalle atılalı bayağı olmuş ama gideceğim. Arkadan da biri bana sniper denedi. Bana mı denedi, birisine mi denedi bilmiyorum da. Ama buradalar. Öldüm. Tam biri düştü. Arabayla geliyorlar. Oğlum yürek mi yediniz? Grozası var. Yallah. Gerçi bunlar Türktü, niye yallah dediysem. Araba duman içinde kaldı. Fişek atmışlar, evet. Grozası var. A U G oynamak istedi canım. Ha sizde A V M var. O da olur. Biri sıktı. Bu bot taklidi mi yapıyor yoksa? Yo, bildiğiniz gerçek botmuş. Bir an taklit yapıyor zannettim de. Aga hadi, nerede bu millet? Yine azalıyor kalan sayısı. Aa, gelmiş biri. Drop'a geldin değil mi? Şöyle özelliği yolla. Bu özelliği kullanmayı unutuyorum arada ama baya önemli. Bak yerini gördük. Bitti. Bu kadar. iki saniyede halledebiliyorsunuz işini. Şu hangar tarafına da bakacağım. Belki burada olabilirler. Hatta buradalar. Sesinizi aldım.
Lan buradayım, yanlış tarafa bakıyorsun. Kaç? yirmi iki kilimiz oldu. Bari şu kalan son iki kişiyi de vuralım da güzelce yirmi dört kilimiz olsun. Ya alanın ortası burası aslında. Aa, denediler. Oradan biri denedi. Aa, işlemedi, vurdum. Hadi be, yakın geçiyor. Tamam. Evet, takımlarmış, çok güzel. Şimdi biri baygın olduğuna göre diğeri arkadaşı solda. Bitirdim. Kaldık birebir. Uf, kafa yedi ama var ya, koruma olmasa tek yiyecekti. Şöyle yapsak, hemen sis atsam şuraya. Çaktırmadan arkadan dolansam. Bak şu an tam bir yılan taktiği yapıyoruz ama öyle yerde yatarak yılan değil. Bu taktiğin adı ayakta yılan. İyi bak. Sağdan dolanacağız. O bizi orada zannedecek. Ateş ediyor. Gördüm ve kafanı aldım mafya. Bir an ateş edince gördü zannettim beni de. yirmi dört kill ve iki bin yedi yüz ellilik hasar. Tam hasar vermişiz bu arada. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.